Herkese merhaba. Bugünkü videomda size Windows bir bilgisayara Kali Linux üzerinden bir trojan nasıl yapılıp atılır ve içeriden bilgi nasıl toplanır onu göstereceğim. Öncelikle bilgilendirme amaçlı. Bu trojan çok basit bir trojan olup her türlü güvenlik yazılımı tarafından tespit edilebilmekte. Örneğin McAfee veya Kaspersky gibi virüs programları size dahi sormadan trojanı bilgisayardan temizlemekte. O yüzden deneyeceğiniz bilgisayarda bu programların silinmiş veya haklarının kapatılmış olması gerekiyor. Ayrıca Windows'un kendi güvenlik duvarı da bu trojanı tespit edip karantina altına alıyor. O yüzden güvenlik duvarını da kapatmanız gerekmekte Windows'un. Ek bir bilgilendirme olarak da video içerisinde gösterdiğim her şeyin eğitim amaçlı olduğunu belirtiyorum. Yani herhangi bir kötü niyetli kullanımından dolayı kanalım ve ben sorumluluk sahibi değiliz. Öncelikle hemen videoya geçelim. Şimdi internet tarayıcımızı Kali Linux üzerinden açacağız. Ve internete Cage GitHub veya GitHub Cage yazacağız. Ve github.com'a giriş yapacağız ilk linke. Ardından aşağıya kayacağız biraz. Cage logosunu da göreceğiz. Buradan installing kısmında you can install Cage binaries from here tıklayacağız. Buradan da kayacağız ve Cage Beta Linux App Image'e tıklayacağız. Ardından bu sayfada Save File deyip indirmeyi yapacağız. Ben indirmeyi yaptığım için burayı atlıyorum. İndirmeyi yaptınız. Bu dosya Downloads klasörünüzün içinde olacak. Tam burada. Gördüğünüz gibi image'imiz de burada hazır. Şimdi işlemlere geçmek için burada bir terminal açacağım. Ve chmod artı x cage yazıp tab'a basıyorum ve geri kalanını bilgisayarın tamamlamasını sağlıyorum ve enterlıyorum. Ardından nokta slash cage yazıyorum. Yine tab'a basıyorum ve enterlıyorum. Ve cage'in arayüzü karşımıza geliyor. Burada yapmamız gereken ilk şey Start Server butonuna basmak. Burada bir bize username ve password oluşturdu. Kapatıyoruz ve Connect tuşuna basıyoruz. Şimdi ben kendi bilgisayarımda yaptığım sanal bilgisayarda, bu sanal makinede Connect tuşuna bastığım zaman çoğu zaman Cage'e bağlanabiliyorum. Ama bazı bilgisayarlarda bu işlem yapılamıyor. Bunun nedeni birazcık karışık. Farklı bilgisayarlarda oluyor, bazı bilgisayarlarda olmuyor. Şimdi size burada connect dediğiniz zaman hata verir de bağlanamazsanız ne yapmanız gerektiğini de göstermek istiyorum. Burada yeni bir konsol açmayalım. Alttaki konsolumuza yeni bir pencere açalım. Ve burada MSF RPCD yazıyoruz. Ardından tire büyük P yazıyoruz. Ve buraya istediğimiz şifreyi giriyoruz. Mesela 1 2 3 4 5 6. Bunu yazıp enterladığınız zaman kullanıcı adınız MSF olarak kalacak ama şifreniz 1 2 3 4 5 olarak değiştirilecek. Yani bunu yazıp enterlayacaksınız. Ardından buradaki şifrenizi 1 2 3 4 5 6 olarak değiştireceksiniz. Ve buradaki IP kısmınızın son hanesini 3 ile değiştireceksiniz. Yani buradaki 2'yi silip yerine 3 yazacaksınız ve connect diyeceksiniz. Şimdi biz burada bastığımız Start Server'a bastığımız zaman normal default olarak gelen ayarlar üzerinden giriş yapmaya çalışalım. Bakalım giriş yapabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi ben Cage'in arayüzüne rahatlıkla ulaştım. Şimdi burada işlemimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle buradaki trojanımıza bir isim belirliyoruz. Ben arduinoloji.exe diyeceğim. Ardından bir payload seçiyoruz. Açık seçiyoruz. Burada Windows slash meterpreter slash reverse alt tire TCP diyoruz. Ve bu payload'u seçiyoruz. Ardından bizden bir local host istiyor. L host'umuzu istiyor. Bunun için de tekrardan bir terminal açıyorum. Ve ifconfig yazıyorum. Burada inet'imiz var gördüğünüz gibi. Bu inet'i kopyalıyoruz. Ve buraya yapıştırıyoruz. Ctrl Shift V ile. Ardından bizden bir local port da istiyor. Buradaki portu istediğiniz bir sayı sallayabilirsiniz. Ben 4444 diyeceğim. Burada da formatı belirtmemizi istiyor. Exe olarak belirtiyoruz. Bu cage üzerinden APK formatında da farklı trojanlar üretebilirsiniz. Ama APK'ların yapılması genellikle Termux üzerinden oluyor. Yani mobil erişimleri, Android hacking işlemleri Termux üzerinden oluyor. Cage üzerinden de yapabilirsiniz. Termux'un kendi arayüzü içerisinden de yapabilirsiniz. Ben Termux ile ilgili de bir video çekmeyi planlıyorum ilerleyen zamanlarda. Şimdi burada payload'umuzu tekrar jobs kısmında belirtmemiz lazım ki bize session oluşturabilsin. Yani Windows Meterpreter Reverse TCP. Lhost'umuzu şuradan hızlıca kopyalayalım. Ctrl Shift C, Ctrl Shift V. Portumuzda tekrardan girelim. Ve burada Generate'e basalım. Payload'umuz oluşturulduktan sonra da Jobs kısmında da Create'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Trojan'ımız hazır. Şimdi Downloads kısmından cache'imizi açıktı hatırlarsanız. Bunu ellemeyelim. Dosya kısmından cache dosyasını açalım. Çünkü şurada root'un içerisinde cache dosyasının altında arduinology.exe'miz hazır. Şimdi bu dosyayı kopyalayalım ve kendi bilgisayarıma yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi Windows burada bir uyarı verdi. Burada izin veriyoruz ve yeniden dene diyoruz. Gördüğünüz gibi arduinology.exe geldi. Şimdi bunu bir kere çalıştırıyorum. Program şimdi çalıştı. Trojan hazır. Tekrardan Kali Linux'uma döndüm. Şimdi buradaki Sessions kısmına giriyorum. Gördüğünüz gibi benim ana bilgisayarımdaki computer name'imden host'uma, portuma her şeyi görebiliyorum. Şimdi burada bir interact diyeceğim. Gördüğünüz gibi architecture'dan sistem language'ine, yani sistem dilinden hangi bit vesaire olduğuna kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Şimdi burada öncelikle bir dosyalara girelim. Burada masaüstü dosyamı ve Arduinology'nin olduğu, yani Trojan'ımızın olduğu dosyayı görebiliyoruz. Şimdi ben buraya bir tane dosya oluşturacağım. Yani ben bilgisayara dışarıdan müdahale edeceğim. Bunun için bir tane create folder diyorum. Yani bir tane dosya açacağız. Ve ismine Kerem diyelim. Ve dosya oluşturuldu diyor. Şimdi ana bilgisayarımıza dönüp bakalım ve gördüğünüz gibi buradaki dosya oluşturuldu. Yani bilgisayara dışarıdan müdahale edebildik. Peki herhangi bir dosyayı da silmek istiyoruz diyelim. Bu oluşturduğumuz Kerem dosyasını silelim. Buradaki remove butonuna basıyoruz ve hedef makineden dosya silindi diyor. Çıktığımız zaman Kerem dosyası buradan silindi gördüğünüz gibi. Buradan farklı şeyler yapabilirsiniz. Ifconfig ile işte IP'sini vesairesini çekebilirsiniz.
Kamerasını kullanıp ön kamera, arka kamera vesaire kameralardan görüntü alabilirsiniz. Mikrofonunuzu istediğiniz saniye kadar karşı hedef makinenin, saldırılan makinenin mikrofonunu kaydedebilirsiniz. Dosyalarda daha da geriye çıkıp buradaki iki noktaya basıp daha da geriye çıkıp farklı dosyalara da erişim sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında bu işlem bu kadar basit. Ama mesela bunu yaptığınız zaman Cage üzerinden yapıldığı için zaten çok basit bir trojan. Windows'un kendi güvenlik duvarı bile fark etti gördüğünüz gibi. Herhangi bir McAfee, Kaspersky gibi uygulama size sormadan dahi kaldırıyor. Bu yüzden bunu denemek istiyorsanız bilgisayarınızdan kaldırmanız lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve evde kalın.